Gelin çocuklar. Oturun.
Mekanda bulduğumuz istihbaratçılar tahmin ettiğimiz gibi yabancıymış. Durumu rapor ettik ama ses çıkmadı.
Demek ki istihbaratçılarının kirli işler yaptığını biliyorlar. Ortaya çıkmasını ve basına yansımasını istemiyorlar.
Aynen öyle. Özellikle birini yakından tanıyoruz. Javier Martin. İspanyol pasaportu var ama tabii ki İspanyol değil. Afganistan ve Tacikistan'da darbe planlayıcısıymış ve birçok eylem ve suikastinde baş faili.
Peki burada ne işi varmış?
Murat Karadın'ın aracına yapılan bombalı saldırının planlayıcısı olarak aradığımız kişi.
Benim anlamadığım, Dragan'la bu adam aynı safta. Niye çatışıyorlar?
Muhtemel bir takas için oradalarmış. Ama istihbarattan başka bir bilgi gelmedi.
Dragan'ı sinirlendiren bir takas olmuş demek ki.
Beter olsun.
Gidin biraz dinlenin. Yakaladığımız adamların sorgusundan bir şey çıkacak mı? Bekleyelim. Emredersiniz komutanım. Çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Bir çay ısmarlayayım mı?
Ah, sorguya girmem lazım.
Sen kaçıyor musun benden?
Yo. Neden ki?
Ne bileyim. Yani o geceden sonra pek konuşamadık ya.
Ne bileyim ya. Kafam karışık biraz işte öyle her şeyi tekrar tekrar düşünüyorum.
Eylem. Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Evet.
Seni sevmekten hiç vazgeçmeyeceğimi de biliyorsun.
Biliyorum. Ben de.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Çay borcum var bana.
Ulan Keşanlı ya komutanın haklıysa, ya kızı tehdit ediyorlarsa? Senin bu işi çözmen lazım aga.
Hayırdır Keşanlı? Kendi kendine ne dert anlatıyorsun yine?
Bana mı diyorsun?
Keşanlı'ya dedim ya.
Nasıl ya?
Az önce Keşanlı'yla konuşmuyor muydun sen?
Aga ne diyorsun ya?
Seviyorum lan seni. Yürü hadi yürü.
Sen niye sırıtıyorsun oğlum?
Kim sırıtıyor ya?
Komutanım operasyonda da böyleydi. Etrafa gülücük saçıyor. Adamlar görse vurmaya kıyamaz.
E bu da sırıtıyor.
Aga siz ne iş çeviriyorsunuz? Bir söyleyin bakayım ya. Hayırdır, ne oldu?
Komutanım ben dayanamayıp söyleyeceğim artık.
Söyle lan söyle.
Lan söylesene hadi.
Karabatak abimle Nazlı yengem dün akşam itibariyle sözlenmiş bulunuyorlar.
Ah! Harbi mi lan?
İsteme işi tamam. Sözcücük daha oralara gelmedik ama kızı aldık. Kız bizde.
Nasıl yani?
Vallahi gittim istedim.
Baya baya Nazlı'yı istedin yani.
Ha, gittim istedim. Ve aldım.
Erdem komutanım da olur dedi.
İlk önce tokadı bastı. Sonra da baba gibi bağrına bastı. Canım benim.
Sen şimdi komutanıma damat mı oluyorsun? Bak ben bu haberi havaya sıkardım ama yer müsait değil. Gel buraya gel.
Kardeşim benim. Allah bir yastıkta kocatsın.
Komutanım 10 numara operasyon çekmişsin ha. Düğün şarkınızı ben söyleyeceğim, affetmem.
Komutanım ben dün sarıldım ama şimdi bir kez daha sarılmak istiyorum. Hayırlı olsun.
Vay be.
Kıdemli Çavuş Kızmaz. Komutanım Erdem Albayımız çok acil sizi çağırıyor.
Tamam, geliyoruz.
Hayırdır inşallah, ne oldu ki?
Vazgeçtim kızı vermekten diyormuş. Karabatak pert, karabatak yerde, karabatak ağlıyor.
Ağzını hayra aç, hayra. Manyak manyak konuşma, tövbe estağfurullah.
Hadi hadi soyunun dökünün hadi.
Gelin arkadaşlar.
Bu iki arkadaşınız bundan sonra bizimle beraber olacaklar. Bu arkadaşlarınız bu time gelmeden önce sizin gibi yurt içinde, yurt dışında birçok noktada kahramanca çarpıştılar. Özel kuvvet timlerinden buraya tayin oldular. Uzman Çavuş Gökhan Boybelen, Uzman Çavuş Barış Özkaner. Gereken ne varsa anlatın, bir an önce de kaynaşın.
Emredersiniz komutanım.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun komutanım. Hoş geldiniz beyler. Sağ olun komutanım.
Benim gözüm seni nereden ısırıyor? Biz daha önce seninle bir yerde karşılaştık mı baba yiğit?
İsmini çok duyduk komutanım. Ama tanışmak nasip olmamıştı.
E şimdi bunlara bir lakap bulmak lazım ha.
Oğlum isimlerini yeni öğrendik daha.
Aga ismi boş ver ya. Sen benim ismimi hatırlıyor musun? E ben seninkini hatırlamıyorum mesela.
Yok daha neler.
Şaka yapıyorum Hakkı, şaka.
Hakkı mı?
Bir an olsun yedin değil mi Beytullah?
Hayda.
Şaka lan şaka.
Bizim de ismimizi hatırlamasa.
Ama uzattınız ama ha.
Hakikaten uzattınız ha. Beyler, isimleriniz nedir? Biz yeniden tanışalım.
Gökhan komutanım. Gökhan Boyveren. Barış Özkanar komutanım.
Memleket neresi?
Sivas komutanım.
Aha buldum Yiğido. Yiğido işte. Baksana Yiğido'ya da benziyor.
Sağ olun komutanım.
Kurbanın sana kurban. Senin bu saatten sonra lakabın Yiğido.
Senin memleket nere kardeş?
Ben İzmirliyim.
Aa, toprağım sayılırsın. Senin de lakabın Efe olsun o zaman.
Çaylama bak çaylama. Büyümüş de lakap takıyor ya.
Yani olur mu komutanım?
Bence ikisi de uygundur. Hoş geldiniz beyler.
Sağ ol komutanım.
Hadi gel. Gel.
Estağfurullah komutanım.
Biraz önce gelen istihbarata göre Dragan'ın güvenli mekanlarından birinin yerini belirlemiş bulunuyoruz.
Peki Dragan da orada mı komutanım?
Olma ihtimali yüksek. Çünkü burası Dragan'ın hasta kardeşini sakladığı ev.
Yani sık sık uğradığı bir yer.
Aynen öyle. Dragan orada olmasa bile bizi ona götürecek birini bulabiliriz.
Peki kardeşiyle ilgili bir bilgiye sahip miyiz? Kimdir, nedir?
Boris Ratkovic. Aslında herkes onun öldüğünü zannediyor ama uzun zamandır Dragan'ın gözetiminde.
Terörle bir bağlantısı yok. Ağır kalp hastası.
Daha nasıl bağlantısı olsun? Abisi terörist.
Yani abisinin suçlu olması kardeşinin de suçlu olduğu anlamına gelmez.
Ama abisinin suçlu olması kardeşinin onu korumayacağı anlamına da gelmez.
Haklısın.
Ne olursa olsun kendi rızası dışında masum bir insanı işbirliğine zorlayamayız. Tutuklayamayız. Zarar veremeyiz. Biz Türk askeriyiz. Burası da bir hukuk devleti. Kendi kafamıza göre hareket etmiyoruz. Beyler, Dragan adamları arasında bazı çözülmeler olduğunun farkında. Orada neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Vaktimiz kısıtlı. Dragan her an bulunduğu yeri değiştirebilir. O evi yok edebilir. Çok dikkatli olun. Biliyorum söylememe gerek yok. Ama her adımınızı hesaplayarak ve kim olduğunuzu unutmayarak atın. Eylem tüm bilgileri paylaşacak. Bölgeyi gözetim altına alacaksınız. Hatta onun kendisini getirirseniz çok daha iyi olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet komutanım. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun.
Abi.
Abim. Nasılsın?
Sıkıldım bu aletlerden. Kurtulmak istiyorum artık. Böyle yaşamak istemiyorum.
Sakın. Sakın sakın böyle deme. Böyle deme. Direneceksin sen.
Gidiyor muyuz yoksa?
Gideceğiz bu gece. Hem gittiğimiz yerde seninle daha çok zaman geçirebileceğim. Seni daha sık görebileceğim. Sen yeter ki diren. Bırakma kendini. Tamam?
Tamam.
Aferin.
Mızrak 4, Mızrak 1.
Mızrak 4 dinlemede.
Görüşün nasıl?
Güney cephesi kör nokta. Batı cephesinde 3 kişiler.
Mızrak 5.
Doğu cephesi 4 kişi komutanım.
Mızrak 3.
Kuzey cephesi 3 kişi. Halledeyim hemen.
Parti için erken. Herkesi yığmışlar buraya.
Belli ki geleceğimizi tahmin ediyorlardı.
Sıkı da önlem almışlar. İyi de dağılmışlar.
O zaman toplayalım.
Toplayalım. Toplayalım da. İçeri girdikten sonra çok dikkatli olacağız. İçeride bir hasta olduğunu unutmayın sakın. Zarar görmemesi gerekiyor.
Dragan da içerideyse?
Yine de dikkatli olacağız. Hasta zarar görmeyecek.
Anlaşıldı komutanım.
Nedir durumu?
Yeni bir tedavi deniyoruz. Yaklaşık bir saati var. Yarıda kesersek vücudu ters bir tepki verebilir. Zaten çok zayıf. Bünyesi kaldırmaz. Hem Nadia konuşmaz diyordunuz. Yoksa bir şüpheniz mi var?
Yok. Nadia konuşmaz. Buna eminim. Ben sadece işimi garantiye alıyorum. Söz konusu olan benim kardeşimin hayatı. Sen de geberip gitmek istemiyorsan sorduğun sorulara dikkat et. İşinin başına yürü, hadi. Hepiniz, herkes işinin başına, hadi çabuk, çabuk!
Mızrak unsurları. Vaktimiz daralıyor.
Komutanım, yüksek bir giriş mi yapsak?
Hastasıyım yüksek girişlerin.
Hem yeni arkadaşlara da bir hoş geldin olur komutanım.
Dinlemedeyiz.
Ne oluyor lan? Şuna bakın. Vur şunu hemen. Salaklar bununla bize bir şey yapacaklarını zannettiler. Dağılın, bunlar buralarda. Bomba bu! Kaçın!
Nadia.
Haydi.
İçeri giren herkesi öldürün. Herkesi! Hemen Boris'i hazırla.
Ama...
Hemen!
Gözünüz Dragan'da olsun. İçeride olabilir.
Anlaşıldı.
Hasta ne olacak komutanım?
Hastanın yerini tespit ettik. O bölgeye sıkmak yok.
Emredersiniz.
Yiğit Efe. Siz burada kalın.
Emredersiniz komutanım.
Mızrak 3.
Anlaşıldı.
Giriyoruz.
Kardeşini bu şekilde taşımak çok tehlikeli Dragan.
Çıkarın Boris'i hemen arka taraftan.
İlaçlar.
Tamam, ben alacağım.
Etrafınız sarıldı. Teslim olun. İçeride bir hasta olduğunu biliyoruz. Ona zarar gelsin istemiyoruz. Teslim olun, atın silahlarınızı.
Hasta sağ tombilin önünde. Duvarın arkasında. Sakın oraya ateş etmeyin. Sakın.
Anlaşıldı.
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 Orada! Teslim ol! Dur!
Al silahını aç! Sakın kıpırdama. Sakın!
Bir aptallık yapayım deme sakın. Diz çök! Diz çök!
Kılını kıpırdatırsan beynini dağıtırım senin. Duydun mu beni?
Ellerini kaldır. Ellerini görebileceğim yere kaldır.
Allah kahretsin. Dragan değil bu.
Aşık, çaylak.
Durumu hiç iyi değil.
Dayan kardeşim. Dayan. Dayan.
Komutanım. Gitmişler.
Kendine dublör tutmuş. Aşağılık herif.
Kesin kendi de buradaydı.
Komutanım. Burada zarar görmeyen ilaçlar var.
Bu bile bir şeydir. Lazım olabilir bize.
Eylem. Bu ne?
Şurada kırılan camlardan biri kesti. Bir şey yok ya. Ben istihbarata haber vereyim.
Komutanım, mekanı temizledik. Dragan yok ama. Kendine bir benzerini tutmuş. Tehlike oluşturduğu için onu da etkisiz hale getirmek zorunda kaldık.
Klasik aldatma yöntemi. Geleceğimizi biliyordu. Peki hasta kardeşi?
Biz geldiğimizde onu güney cephesinden çıkardılar. Dragan yanında mıydı bilmiyoruz ama.
Yanında olabilir. Kaçabilmek için benzerini size yem etmiştir. Peki mekanda işe yarar bir delil bulabildiniz mi?
Burada bir takım ilaçlar var komutanım. İşimize yarayabilirler. Eylem şu anda istihbarata bildiriyor.
Güzel. İpucu yakalamamızda bize faydası olabilir. Tamam Fethi, geri dönebilirsiniz.
Emredersiniz komutanım. Gidiyoruz. Eylem. Yarın ilk iş bir hastaneye gidip kan vereceğiz, tamam?
Ay Fethi bir şey yok. Alt tarafı bir kesik.
Eylem geçiştirme beni lütfen. Kan vereceğiz.
Tamam bakarız.
Hadi.
Bu hiç iyi olmadı. Sen doktor değil misin? Yeni ilaç yap, bul, yarat, bir şey yap. Doktor değil misin sen?